Arkadaşlar, bugün Öykü P K X D'ye büyük bir kışkırtma mı desek, şaka mı desek bilmiyorum. Şakamın adı bilmiyoruz. Neyse arkadaşlar, o da bana yakın bir zamanda kışkırtma veya şaka yapmıştı. Ben P K X D'yi bırakıyorum diye. Ve intikam soğuk yenilen bir yemektir. Şimdi arkadaşlar ona yazacağım ki müsait misin? Aşkım müsaitsin. Bakalım ne olacak. Bakalım ne diyecek. Bana demiş ki kırtasiyeye gideceğiz. Bakalım. Acaba ne olacak, ne diyecek? Evet arkadaşlar, şu an yazacak. Konuşalım mı biraz? Bu kim diyecek?
Kırtasiyeye gidiyoruz aşkım. Sonra söylesen olur mu?
Olmaz, bir dakikalık bana ne? Arayayım mı diyeyim. Öyle yapalım. Ay arkadaşlar, şu an ben de yatıyordum. Kalktım, ay bakalım inşallah kaldırabilecek miyiz? İnşallah ara der. Tamam. Şimdi arkadaş başlıyoruz şakalarımız. Öykü. Ben artık senden video çekmek istemiyorum ya. Artık sıkıldım. Bir de sesin çok çirkin geliyor. Oldu mu? Olmadı mı lan? Öykü. Ah, olmuyor mu lan? Öykü. O ne oluyor lan? Olmuyor. Bir dakika. Artık seninle video çekmek istemiyorum. Bıktım. Sesin de hmm.
Arkadaşlar çok üzülecek. Dur, dur. Evet. Sıkıldım. Ve P K X D'yi bırakıyorum. Arkadaş şaka olduğunu anlayalım. Aa, hayır. Hayır. Ciddiyim. Sıkıldım. Tipin çok gibi. Arkadaşlar onu kışkırtalım. Ya kıyamıyorum oğlum ben bu kıza ya. Kıyamıyorum. Tipi var ya, tipi çok güzel ama aa, çok kızacak bana. Aa tamam diyor. Şaka. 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 Olmuyor lan bu. Özür dilerim. İntikam. İntikam. Nasıl? <laughs> Korkma ya. Allah'ım bu kız çok tatlı. Bir dakika, bugün bu video olacak yani. Ay dur diyeyim mi konu başlık ne olsun? Neyse onu belirledi. Bakalım ne olacak. Eh, tamam bay bay. O da kırtasiye gidecek. Videodaydın. Bay bay. Arkadaş benim yazılarım çok kötü olmaya başladı. Videodaydın yazdım. Video. Daydın. Artık heceleyerek yani. Tamam bay bay. Ay arkadaşlar çok kızacak bana. Ama kızmadı ya. Aslında anladı kim yerlerden. Değil mi ya? Anladı anladım. Evet. Evet arkadaşlar, kışkırtma ve şakamızı da yaptıktan sonra videomuz sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bakalım ne yazacak.
<laughs> Dur ona bir tane şey atayım, kalp atayım. Gönlünü alayım azıcık. Ya bugün daha demin de on beş otuzda da video çekmiştik. <laughs> Ay dur şunu atayım ona ben. Dur. Ay kız çek şimdi ben. Ay dur bakayım. <laughs> Bay. Olmadım lan. Olmadı. Neyse arkadaşlar videom. Ay. Heh. Neyse arkadaşlar videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.